Dimdik duruyorlar.
Düşük emekli maaşları ve yoksulluğa mahkum edilen emekliler Ulus Meydanı'ndan iktidara seslendi. DİSK Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz, emeklilerin taleplerini sıraladı. En düşük emekli maaşının yoksulluk sınırının yarısından az olmaması gerektiğini belirtti.
Yaşam standartlarımız yerde sürünüyoruz. Daha standartımız falan kalmadı. Ben emekli olduğumda on dört tane küçük altın alıyordum. on dört tane küçük altın. Bugün dört tane alıyorum. Benim on tane altınımı çaldı A K P.
DİSK Emekli Sen düşük emekli maaşlarını protesto etmek için Ulus Meydanı'nda bir araya geldi. Emekliler hep bir ağızdan kendilerine dayatılan yoksulluk ve açlığa karşı ses çıkardı. DİSK Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz, yirmi bir yıllık A K P iktidarı sürecinde emeklilerin yaşadığı hak kayıplarını aktardı.
iki bin iki yılından iki bin yirmi üçe kadar geçen yirmi bir yıllık süreçte aylıklarımız asgari ücret karşısındaki kaybı yüzde kırkları aştı.
Yavuz, sistematik bir şekilde emeklilerin haklarının gasp edildiğini söyledi.
Sistematik bir biçimde haklarımıza saldıranlar aylık bağlama oranlarımızı düşürdü. Yetmedi, güncelleme katsayımızı düşürdü. Bu da yetmedi, aylıkların alt sınırı oranını düşürdü. Aylıklarımızı düşürmek için ellerine geleni yapanlar bir tek enflasyonu, bir tek işçi ve emekçilerin üzerindeki vergi yükünü düşürmeyi başaramadı.
DİSK Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz, emeklilerin taleplerini sıraladı.
En düşük emekli aylığı yoksulluk sınırının yarısından olmayacak şekilde belirlensin. İşçi ve memur emeklilerine yapılan zam oranları arasındaki adaletsizlik giderilsin. İntibak yasası çıkarılarak emekliler arasındaki eşitsizlik giderilsin.
Yoksulluk sınırının altında maaşlarla geçinmek zorunda bırakılan emekliler ise yaşadıkları hak kayıplarını anlatırken her gün biraz daha yoksullaştıklarını söylediler.
İktidar emekliye tefe tüfe, kendisine açık büfe. yüz yirmilerin üzerinde, yüz otuzların üzerinde olan enflasyonlu bir ülkede yani yüzde otuz dokuz versen ne olur, kırk dokuz versen ne olur? Ya emeklilerin hak kaybı bir kere yüzde yüzün üzerinde.
Bu artık yaşam değil, yani yaşamın altında bir durum. Her ay inanın artık elimizdeki bütün varımızı yoğumuzu ekleyerek artık gidiyoruz. O da bitti artık. Yani borç alacak durumda da değiliz, ödeyemeyiz çünkü.
Gazeteci Sibel Yükler, Deniz Nazlım ve Yıldız Tar hakkında toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamasıyla açılan davanın duruşması görüldü. Gazeteciler anayasal haklarını kullanmak için basın açıklamasına katıldıklarını belirtti. Darp edilen gazetecilere gözaltı uygulayan polislerin anayasa yok ifadeleri duruşma zaptına geçti.
Gazetecilerin tutuklanmasını protesto etmek isterken gözaltına alınan gazeteci Sibel Yükler, Deniz Nazım ve Yıldız Tar hakkında açılan davanın duruşması Ankara yetmiş birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamasıyla yürütülen soruşturmada gazeteciler için altı aydan üç yıla kadar hapis cezası isteniyor. Duruşmada söz alan Yıldız Tar, polisin tacize varan davranışları olduğunu vurguladı. Tar suçlamaları kabul etmediğini söyledi. Gazeteci Deniz Nazlım, kendilerini gözaltına alan polislerin anayasa yok dediğini ifade etti. Uğradıkları polis şiddetini anlattı. Gazeteci Sibel Yükler ise açıklama alanına giderken engellemeyle karşılaştıklarını belirtti. Yıldız Tar'a yapılan tacize şahit olduğunu söyledi. Tar'ın kıyafetlerinin polislerce yırtıldığını belirtti.
Tutuklanan gazeteciler için basın açıklaması yapmak isteyen gazetecilerin gözaltına alınmasının üzerine gazeteciler DİSK Basın İş'te basın açıklaması yapacaklar.
Avukatlar kovuşturmanın genişletilmesi talebinde bulundu. Mahkeme heyeti talepleri kabul ederek davayı yirmi beş Nisan'a erteledi.
Gazeteciler on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü baskı, sansür ve yasaklarla karşılıyor.
on Ocak bin dokuz yüz altmış birde ilk kez gazetecilerin haklarını koruyan iki yüz on iki sayılı yasa yürürlüğe girdi. Yasanın yürürlüğe girmesinin üzerinden altmış üç yıl geçti. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Türkiye hak ihlalleriyle anılmaya devam ediyor. iki yüz on iki sayılı yasanın varlığı gazeteciler için bir güvence olsa da gazetecilerin uğradığı hak ihlalleri artarak devam ediyor. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü sebebiyle yaptığı açıklamada yaşanan hak ihlallerine dikkat çekildi. Gerçeklerin kamuoyuna iletilmesini engellemek amacıyla iktidarın haksız gözaltı ve tutuklamalarla gazetecileri baskı altına almaya çalıştığı vurgulandı. Gazeteciler Cemiyeti'nin açıkladığı verilere göre RTÜK tarafından iki bin yirmi üç yılında Tele bire yirmi, Halk T V'ye on yedi, Flash Haber'e sekiz, Fox T V'ye sekiz, K R T'ye beş, Sözcü T V'ye bir toplam elli dokuz kere ceza kesildi. Bu cezaların tutarı ise altmış yedi milyon sekiz yüz elli bin lira.
Öte yandan Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın açıkladığı verilere göre on dört gazeteci ve medya çalışanı yazdıkları ve söyledikleri nedeniyle hapiste. DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli ise yaptığı açıklamada gazetecilerin yaşadığı hak ihlallerine dikkat çekti.
Gazeteciler endeksinde yüz seksen basın özgürlüğü endeksinde.
Türkiye'nin yayın yasaklarıyla anılan bir ülke olduğunu söyledi.
Ve Türkiye'de tutuklu gazeteciler var. Türkiye'de işsiz gazeteciler var. Türkiye'de basın özgürlüğünden bahsetmek çok da mümkün değil. Halkın haber alma hakkı her türlü yöntemle engelleniyor ve yayın yasaklarıyla anılan bir ülkeyiz.
Bu çatı altında sıkça Cumhurbaşkanlığı parti sistemini eleştirdik.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut, Çalışan Gazeteciler Günü'ne ilişkin bir mesaj yayınladı. Bulut mesajında gazetecilerin uğradığı hak ihlallerine dikkat çekerken, Türkiye'de gazetecilerin en fazla tekrarladığı cümle maalesef gazetecilik suç değildir oldu ifadelerini kullandı.
Geçen senenin ilk günlerinde oluşturulan Sanat Özgürlüğünü İzleme Platformu yıl boyunca Türkiye'de yaşanan sanatsal ifade özgürlüğü ihlallerini raporladı.
Sanat Özgürlüğünü İzleme Platformu iki bin yirmi üç yılı boyunca Türkiye'de yaşanan sanatsal ifade özgürlüğü ihlallerini raporlaştırdı. Yıl boyunca sanat kurumlarının bu alandaki çalışmalarını takip etti. Hazırlanan raporda en çok hedefte olan gruplar belirlendi. Buna göre sanatçı ve sanatsever kategorilerinde Kürtler, kadınlar ve L G B T İ artılar hedefteydi. Rapordaki veriler şöyle. RTÜK on üç